Peki. Hocam hisse olarak son olarak Vakıf GYO'ya bakalım. Ondan sonra arkadaşlarımızın en çok merak ettiği kısım tabii ki de hocamızın beğendiği hisseler olacak.
Tamam. Şimdi neye bakalım dediniz?
Vakıf GYO.
Vakıf GYO'ya bir göz atalım. Onu da yine ekranıma almam lazım. Hemen bir temel bir teknik açıdan bakalım yine. Şimdi temel açıdan bakıldığında yani GYO'lar içerisinde oldukça kötü bir performans. Hem sermayesi yaklaşık 1.2 milyar, açıkladığı 3 aylık kar 148 milyon lira. Yani GYO'lar içerisinde öyle çok ağım şahım bir performans göstermemiş. Piyasa değeri bölü defter değeri GYO'ların önemli bir kısmının üzerinde 1,03 ama hani bir aslında PD bölü DD açısından çok böyle büyük bir rakam değil ama GYO'ların genel sektörel ortalamaları birin altında olduğu için sektör ortalamasının üstünde bir PD bölü DD ile de işlem görüyor. Yani temel tarafta öyle çok çok tabii değerlemeler, yani bünyesinde bulundurduğu varlıklara bakmadan net konuşmak mümkün değil. GYO'lara öyle ezbere sadece rakamlarla konuşmamak gerekir. Bir şirketin faaliyet raporları, dipnotlarına girmek gerekir ya da kamu aydınlatma platformundan sahip olduğu varlıkların işte değerleme raporlarına girmek gerekir. Orada o varlıklara bakmak gerekir. Gerçek değeri hakkında bir fikir edinmek gerekir. O yüzden öyle GYO'lar sadece 3 tane 5 tane rakama bakılarak değerlendirildiğinde hiç sağlıklı sonuçlar elde edilmeyebilir. Şimdi o yüzden temel anlamda böyle aşırı iç açıcı görünmüyor ama belki de sahip olduğu çok değerli varlıklar var. Hiç bilmediğim bir kağıt bu arada. Teknik açıdan bakarsak eğer çok çok kritik bir seviyedeyiz. Yakın zirvesine dayanmış durumdayız. Yakın zirve 2,50 civarı ve oraya görmüşüz 2-3 gün önce. Oradan da hemen bir düşüş gelmiş. Çünkü dediğim gibi oralar yakın tarihi zirveler ve tarihi zirvelerde genellikle biz aşağı yönlü satış baskısı görürüz. Bu şu demek, Vakıf GYO 2,50'nin üzerine oturmuş fiyatlar görmediğimiz sürece bu yükselişini, yani 1 lira civarından 1,20 civarından başlattığı yükselişini devam ettiremez. İlla bu ivmeli hareket devam edecekse fiyatın 2,50'nin üzerine geçmesi lazım. Oraya oturması lazım. Oraya oturursa da kaldığı yerden yola devam eder. Peki nereye hedefler? Hedefi gerçek yani bütün dönemlerin tarihi zirvesi olan 3,40 seviyeleri olacaktır. Yani öyle bakalım gerçekten 3,40 mı tarihi zirveler? Evet.
3,40 seviyesi olacaktır. Yani 2.50 geçilirse hedef 3.40 ama 2.50'nin geçilip geçilmeyeceğine mutlaka bakın. 2.50 geçilemezse bu hisse senedi geriye doğru gelmeye başlar.